Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı Ö T V muafiyeti ile araç alım rehberi videolarımızın son videosu olan en üst limit videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. E, bu videomuzda limitimize, e, dahil olan en üst limit araçları, e, engelli indirimiyle kaç paraya alabileceğimizi, hangi araçların bu listede olduğunu, e, sizler için inceledim. E, sizler için hesaplamalar yaptım arkadaşlar. Ufak tefek pürüzler, yanlışlar olabilir. Şimdiden, e, affınıza sığınıyorum. Sürçülisan ne dersek şimdiden affola diyorum. Ve arkadaşlar, e, sizden bir ricam olacak. E, biliyorsunuz ben her ay bu tarz videolar yapıyorum. Mesela bir önceki ayki videomuz altmış üç bin kez izlenmiş ama bunların yüzde doksanı kanalımıza abone değil. Videonun bu kısmında sizden beş on saniyenizi ayırıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı ve, e, bu videoları beğeniyorsanız da videomuzu beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Listemize geçiyorum. Evet arkadaşlar, listemize, e, yeni dahil olmuş olan Volkswagen Golf bir nokta sıfır E T S I yüz on beygirlik D S G Life versiyonu ile fiyatı üç yüz yirmi dokuz bin altı yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş bir bin kırk sekiz liraya denk geliyor. Volkswagen'in kendi sitesinde zaten Ö T V muafiyetli bölümü var arkadaşlar. Fiyatlandırma olarak oradan da girip kontrol edebilirsiniz. Şu anda böyle. Devam ediyorum. Bir diğer aracımız Volkswagen T-Roc arkadaşlar. Bu, e, araca da çok soru alıyorum. Bunun hakkında da ufak bir konuşacağım arkadaşlar. Volkswagen T-Roc donanım olarak çok güzel bir araç arkadaşlar. E, segment olarak da, e, B S U V'da, e, tercih edilebilir bir araç. bir nokta beş T S I, e, motoru E C T yüz elli beygirlik ve D S G versiyonuyla gerçekten güzel bir araç. Tercih edecek düşünen arkadaşlara da bu aracı şu anki muafiyet koşullarında önerebilirim arkadaşlar. Bu aracımızın D S G Highline versiyonu fiyatı dört yüz sekiz bin altı yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz dokuz liraya sahip olabiliyoruz. Devam ediyorum listemize. Listemizde bir diğer aracımız Alfa Romeo Giulietta. Arkadaşlar bu aracımızın, e, bu ayki fiyatı aynı kalmış, güncellenmemiş. Bu da e, güzel bir fırsat diye düşünüyorum hatchback düşünen arkadaşlar için. bir nokta altı dizel üniteyle T C T otomatik versiyonuyla e, satış fiyatı üç yüz yirmi yedi bin altı yüz elli T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen iki bin liraya geliyor. Lakin arkadaşlar iki bin yirmi bir modeli yok listede, iki bin yirmi ellerinde hala araç varsa bu fiyat arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir diğer aracımız Citroen C üç Aircross. Evet arkadaşlar, yine bir B S U V e, aracımız listemizde. Satış fiyatı üç yüz on dokuz bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş yedi bin liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu aracımızın fiyatı dört bin T L artmış. Bize de bu artış aslında burada dört yazıyor ama iki bin T L arkadaşlar. iki bin T L olarak yansıdı. Yani geçen aya göre. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Dacia Duster. Duster'ın arkadaşlar e, gerçekten fiyatı e, bayağı bir artmış durumda. E, baktığımız zaman Prestige bir nokta üç T C yüz elli beygirlik dört çarpı dörtlük versiyonu satış fiyatı iki yüz seksen bin T L olmuş. Engelli indirimiyle fiyatı yüz elli beş bin liraya alınabiliyor hala. E, bu aracımızın fiyatı bir önceki yani Mart ayına göre altmış üç bin lira liste fiyatı artmış arkadaşlar. Bu artışla biz engellilere on bir bin T L olarak yansımış durumda. Düşünen arkadaşlar, e, bunu da değerlendirebilir ama Dacia Duster yani bu fiyatlara pek şey yapmıyorum yani e, çok yüksek geliyor bana. Yine karar sizin tabii ki arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bir diğer aracımız e, arkadaşlar bu da yüzde ellilik dilimden yüzde seksenlik dilime çıkan bir diğer aracımız Fiat Egea Cross. bir nokta altı Multijet yüz otuz beygirlik Lounge versiyonu, satış fiyatı iki yüz seksen altı bin dokuz yüz T L, engelli indirimli fiyatı yüz elli dokuz bin liraya denk geliyor. E, bu aracın da fiyatı elli dört bin dokuz yüz T L Ö T V diliminden ötürü artmış durumda arkadaşlar. Bu artış bize beş bin lira olarak yansımış. Çünkü yüzde elli de olsa yüzde seksen de olsa biz Ö T V ödemiyoruz. Buradaki artışın çoğu e, Ö T V diliminden. Devam edelim. Evet, bir diğer e, B S U V aracımız e, EcoSport. EcoSport'un arkadaşlar e, S T Line bir nokta sıfırlık EcoBoost motoru yüz yirmi beş beygirlik altı ileri otomatik versiyonu satış fiyatı üç yüz beş bin dört yüz lira olarak görünmekte. Ford'un sitesinde engelli indirimli fiyatı yüz altmış dokuz bin liraya geliyor. Lakin Nisan ayına güncellenmemiş bu rakam. Eğer ki, e, bir değişiklik olursa tekrar bunu kontrol etmenizi öneririm EcoSport için.
Bir diğer aracımız da Ford Puma arkadaşlar. Bu da yine yenilikçi bir B S U V, e, Ford'un çıkartmış olduğu Style paket bir nokta sıfırlık EcoBoost motor, yüz yirmi beş beygirlik otomatik versiyonu, fiyatı yüz seksen iki bin iki yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz elli altı bin yedi yüz yetmiş yedi liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu aracın bir üst paketinin de muafiyete girebileceğini düşünüyorum ben. Eğer ki bu aracı almayı düşünürseniz bayilerden bunu sorgulamanızı sizler için, e, öneriyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet, en çok soru aldığımız araçlardan yine bir tanesi Honda Civic'in en dolusu, e, bir nokta altı Eco otomatik X iki versiyonu. Satış fiyatı üç yüz on yedi bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş altı bin liraya sahip olunabiliyor arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı da bir önceki aya göre on iki bin üç yüz T L artmış durumda. Biz engellilere bu artış altı bin dokuz yüz T L olarak yansıdı arkadaşlar. Devam ediyorum. Listemizde bir diğer aracımız Hyundai Kona. Arkadaşlar bu aracımızda ilginç bir şey var. Kona'nın bir nokta altı dizel ve kırk sekiz voltluk, e, hibrit motoru ile yedi ileri D C T şanzıman style paketi, satış fiyatı üç yüz on üç bin altı yüz T L iken indirim, e, engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş dört bin liraya denk geliyor. Hyundai birçok aracında, e, zam yaparken bu araçta beş bin T L indirim yapmış durumda. E, sanırım ellerinde stok fazlası var. E, bu indirim de bize engellilere üç bin lira indirim olarak yansıyor. B S U V için arkadaşlar güzel bir tercih olabilir Kona. Devam ediyorum. Bir diğer aracımız, e, Jeep arkadaşlar. Jeep'in, e, Renegade bir nokta sıfır yüz yirmi beygirlik sport benzinli düz vitesi, kampanyalı satış fiyatı üç yüz dört bin lirayken engelli indirimli fiyatı yüz altmış dokuz bin yüz otuz sekiz liraya denk geliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş, aynı kalmış durumda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, C S U V'lardan yine bir Mitsubishi, e, Ellipse Cross. Arkadaşlar C S U V'larda gerçekten sınırlı araçlar kaldı. O yüzden, e, yani pek fazla seçenek yok diyebilirim. Ben de size böyle birçok aracı sunmak, e, size fiyat performans araçlarını tanıtıp buradan liste fiyatlarından veya normal bayilerden aldığımız fiyatlar üzerinden engelli indirimiyle, e, önermek isterdim ama Biliyorsunuz kurdaki artış ve fiyatlardaki artış birçok aracı muaftan çıkarmış durumda. Ama yine fırsatlar var. Yine alınabilir araçlar var. Bunları inceliyoruz. Şimdi Mitsubishi Ellipse Cross bir nokta beş dört çarpı iki Inwind C V T e, şanzıman Sport Pack e, kampanyalı satış fiyatı üç yüz on beş bin beş yüz lirayken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş beş bin liraya denk geliyor. Bu aracın da fiyatı e, değişmemiş arkadaşlar bir önceki aya göre. Şimdi B S U V'da arkadaşlar e, çok iki bin sekiz soruyorsunuz. iki bin sekizin full paketini falan soruyorsunuz. Ben bu noktada size e, Crossland'ı önerebilirim arkadaşlar. Opel'in yeni Crossland'ı bir nokta beş dizel ve en full versiyonu yüz yirmi beygirlik Elegance versiyonu satış fiyatı üç yüz yirmi dört bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Engelli indirimli fiyatıyla bu araç yüz seksen bin beş yüz liraya sahip olabiliyoruz. Bu aracın bir önceki aya göre fiyatı on bin T L arttı. Bu artış bize beş bin beş yüz T L olarak yansıdı arkadaşlar. Ama, e, iki bin sekize alternatif olabilir. E, B S U V düşünen arkadaşlara bunu da, e, buradan belirtmek istedim. Şimdi devam ediyoruz. Geldik iki bin sekize. Arkadaşlar iki bin sekizin Allure versiyonunun kimi bayi hala muafta olduğunu ve alınabilir olduğunu ellerinde olmasa da söylüyorlar. Ama, e, ben liste fiyatları üzerinden baktığım zaman, e, bir nokta iki PureTech, e, aktif versiyonunu, e, daha çok satılacağını gördüm. E, o yüzden bu aracı koydum buraya. Hani ben size şimdi Allure alınır, satılır, e, deyip de sizi yanlış yönlendirmek istemediğimden garanti olması için bu aracı koydum. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz üç bin lirayken engelli indirimli fiyatı yüz seksen dört bin liraya denk geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bir diğer aracımız Renault Captur. Renault Captur'un, e, arkadaşlar bir saniye. Renault Captur'un, e, ikon versiyonu bir nokta üç E D C otomatik yüz elli beş beygirlik kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen üç bin liraya satın alınabiliyor arkadaşlar. Bu aracımız da iki bin yirmi. Hala Renault'un elinde, e, ciddi manada stok var. Bu aracı da düşünebilirsiniz. B S U V düşünen arkadaşlar. Evet, bir diğer aracımız yine B S U'larda, e, Skoda Kamiq arkadaşlar. Skoda Kamiq'in, e, burada ben bir altısını yazmışım ama bir altısı değil bir beş, e, benzinlisi e, var şu anda satışta. Bir ay önce vardı dizel, şu anda yok. E, bunun da fiyatı arkadaşlar, benzinli için söylüyorum, üç yüz yirmi bir bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre dört bin lira artmış ve bu, bu biz engellilere iki bin lira artış olarak yansımış durumda. Kamiq'te gayet güzel bir B S U V. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, e, en çok soru aldığımız bir diğer model ise e, Octavia. Arkadaşlar Octavia'da e, premium alınabiliyordu biliyorsunuz, bir sıfır premium. Ama yeni zamlardan dolayı premium e, bazı bayiler veremeyeceklerini söylüyorlar. O yüzden e, Elite versiyonunu listemize aldım. bir nokta sıfır T S I E-Tech yüz on beygirlik D S G Elite versiyonu kampanyalı satış fiyatı üç yüz on dokuz bin altı yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş yedi bin beş yüz liraya denk geliyor. Şimdi devam edelim. Evet, Suzuki Vitara. Arkadaşlar bu aracın geçen ay en dolusunun dört çarpı dördünü, e, Ö T V muafiyetiyle alan arkadaşlarımız oldu. Ama şu anda başlangıçtan bir üst, bir üst paket olan Elegance versiyonunun dört çarpı dördünü satın alabiliyoruz. Bunun da, e, kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz beş bin lira, üç yüz otuz beş bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen dört bin liraya denk geliyor. E, ama bazı bayiler daha üst paketleri de muafa sokabiliyor. Bu konuda da gerekli görüşmeleri size, e, yapacağınızı zaten düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bir diğer aracımız Toyota Corolla Hybrid. Evet arkadaşlar, yani sedan düşünen arkadaşlara önerdiğim araçlardan biri de Corolla. Corolla'nın hibrit versiyonu, e, arkadaşlar satış fiyatı üç yüz yirmi dokuz bin yüz elli T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen iki bin sekiz yüz altmış bir liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı zamlanmadı. Aynı kaldı arkadaşlar. E, buradan Toyota'ya da bu, e, zam furyasında, e, bu furyaya uymadığı için teşekkür ediyorum. Toyota gerçekten fiyat konusunda, e, çok iyi bir politika izliyor şu anda. E, devam ediyorum arkadaşlar listemize. Evet, C S U'lardan yine, e, sınırlı C S U'lardan biri olan, e, arkadaşlar C beş Aircross'un başlangıç paketi bir nokta iki PureTech tam otomatik Live versiyonu satış fiyatı üç yüz yirmi yedi bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen bir bin altı yüz liraya denk geliyor.
Arkadaşlar bu aracımızın fiyatı geçen aya göre tam yirmi dört bin T L arttı. Ve bu artış biz engellilere on üç bin T L olarak yansıdı arkadaşlar. Ee, başlangıç paketinin. Bunun bir üst paketinin dizel Fuel Bolt versiyonunu Mart ayında veya Mart ayının sonunda satın alınabildiğini söylüyordu bayiler ama, e, şu anda bilmiyorum ne söylediklerini. E, her araç için de böyle arayıp araştırma yapamıyorum ama, e, ihtimalen belki yani ellerinde stoklar varsa bir üst versiyonda alabilirsiniz. Bunu da sorgulamanızı öneriyorum sizlere. Devam edelim. Evet, en çok soru aldığım araçlardan biri Volkswagen Passat. Arkadaşlar Volkswagen Passat'ın, e, giriş versiyonu yani Impression otomatik D S G yüz elli beygirlik bir nokta beş motora sahip olan, e, aracı şu anda Ö T V muaf olarak satılıyor arkadaşlar. E, fiyatı üç yüz doksan dokuz bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen dört bine geliyor. E, gerçekten güzel bir rakam. E, bu aracımızın da fiyatı bir önceki aya göre yirmi altı bin üç yüz T L artmış durumda ama bu bize bir yansıması olmadı engellere. Çünkü, e, Volkswagen kendi bünyesinde indirim yaparak, e, Ö T V muafa sokabiliyor bu araçları. Devam edelim arkadaşlar. Passat Impression, e, Ö T V muafta var. Soruların cevabı olsun bu da. Evet arkadaşlar, şimdi, e, Skoda'da durum nedir? Skoda'da durum şu arkadaşlar. Skoda'nın, e, başlangıç paketi Comfort Plus zaten Mart'ta veriliyordu. E, Şubat'ta Elite'i veriliyordu arkadaşlar. Hatta cam tavanlı bile alanlar olmuştu. Ama şu anda Comfort Plus'ın verileceğinin birkaç bayiden bilgisini aldım. Fiyatı üç yüz kırk dört bin yedi yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yine yüz seksen dört bin liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. E, listemiz bu şekilde. Listemizden çıkan birçok araç var arkadaşlar, biliyorum. Şimdi sizin hepinizin, e, kafasındaki soru işaretleri, işte C S U V'lar nerede, e, veyahut da hala alabileceğimiz C S U V'lar var mı diye. Arkadaşlar bunlar için özel bir video yapacağım. E, araştırma yapacağım. Hep, e, bütün bayileri arayabildiğim bütün bayileri arayıp sizler için sorgulamalar yapacağım. E, konuşacağım arkadaşlar. C S U V'larda en çok tercih etmiş olduğunuz Kia Sportage, e, Nissan Qashqai, ondan sonra Karoq, Tiguan, bu, bunlar hakkında bir, e, içerik oluşturacağım arkadaşlar. Sizlerle görüşeceğiz. E, listemizde olmayan araçlar, e, fazla elimizde, yani alabileceğimiz çok şey kalmadı ama bu artış devam ediyor. E, bakalım nereye kadar devam eder, ne olur, bunları da piyasalar videosunda tekrar konuşacağım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.